Aşk ömrünce tanımadınsa sevmek ne demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da ağlamadınsa özlemek ne demek bilemezsin sen. Sen aşk ömrünce tanımadınsa sevmek ne demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da ağlamadınsa özlemek ne demek bilemezsin sen. Seni terk edince yıkılmadınsa, sevda kurşunuyla vurulmadınsa, seni terk edince yıkılmadınsa, sevda kurşunuyla vurulmadınsa, her şey bitti derken kahrolmadınsa, ayrılmak ne demek bilemezsin sen. Özlemek ne demek bilemezsin sen. Ağlamak ne demek bilemezsin sen. Aleykümselam, aleykümselam. Aharza kardeşim hoş geldin, hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisindir inşallah kardeşim. Bildiğin yollarda kaybolmadınsa, geceye dost diye sığınmadınsa, kadehleri kırıp ağlamadınsa, ağlamak ne demek bilemezsin sen. Bildiğin yollarda kaybolmadınsa, geceye dost diye sığınmadınsa, kadehleri kırıp ağlamadınsa, yalnızlık ne demek bilemezsin sen. Seni terk ederken yıkılmadınsa, sevda kurşunuyla vurulmadınsa, seni terk ederken yıkılmadınsa, sevda kurşunuyla vurulmadınsa, her şey bitti derken.